Evet, Fenerbahçe'de kulübeden yapılan katkı, e, yaptığı, Jesus'un yaptığı hamleler ve aldığı sonuçlar dikkat çekiyor. Başakşehir maçında son olarak Ara Rossi ikilisi e, iş başındaydı. Onun dışında sonradan dahil edilen on bir futbolcu on dört kez tabelayı değiştirmiş. Bu çok ciddi bir istatistik.
Doğru. Gerçekten. Şimdi şunu söyleyebiliriz Fenerbahçe ve Jesus için. Sezon başında Jesus da hatalar yaptı.
Hı hı.
O da eleştirildi. Yani bakın bir Dinamo Kiev maçı, Şampiyonlar Ligi'ne gidemedin.
Tabii.
Ardından kendi sahanda Ümraniye'yi yenemedin. Ee, böyle bir inişli çıkışlı grafik sergiledi Fenerbahçe. Ee, çünkü neden? Daha hoca yeni yeni takımını e, oluşturuyordu ve tanıyordu daha doğrusu. Şimdi Crespo gibi bir oyuncu oynatmadı Jesus. Bakın yani Crespo, hep söyledim, bu takımın en önemli e, mihenk taşı. Crespo'suz ben evet bence Crespo'suz Fenerbahçe olmaz.
Geçen sezonun en iyi oyuncu.
İlk Crespo'yu yazacaksın. Hoca oynatmadı bunu ama e, ne yaptı? Yavaş yavaş hatalardan ders aldığını gösterdi. Bakın deneyim desen var. Yani artık e, Avrupa'nın en deneyimli hocalarından biri. Ayrıca mütevazilik de var. Ya ben ders aldım, e, hata yaptım diyor. Bak bunu demek çok önemli. İstediğiniz kadar dünyanın en iyi teknik direktörü olun. E, yüzünüzden deneyim e, aksın, fışkırsın. Bu önemli değil. Mütevazi olacaksınız aynı zamanda. Jesus'ta o da var. Zaten şu kısa vadedeki çıkışında en büyük pay mütevazi olması. Şimdi içeride oyuncularla e, arasında neler yaşanıyor bilemeyiz. E, çok hakim değiliz ama iddia ediyorum çok iyi bir ilişkisi vardır. Bu nereden e, gözüküyor? Oynayan oynamayan herkes mutlu. Kulübeye bakıyorsun, gol sevincinde şimdi bazı oyuncu oynamaz. Göstermelik gol sevincine katılır, kulübeden çıkar. Ama içinden ne geçiyordur? Ya keşke atmasaydık. Çünkü oyna, oynatmıyor hoca onu. Hocanın başarılı olmasını istemiyor. Ama Fenerbahçe'de o yok. Bunu e, görebiliyorsun.
Çünkü Fenerbahçe'de herkes oynuyor.
Çünkü herkes oynuyor. Hoca öyle bir kadro yarattı ki kimseyi küstürmüyor. Herkes oynuyor dediğin gibi Avrupa maçına çıkıyorsun, diyorsun ki ya bu maçta farklı bir on bir oynayacak. Ardından lige geliyorsun lan bu maçta Arda da oynayacak diyebiliyorsun. Oynamayanların hepsi oynayacak diyorsun. Yani e, böyle bir teknik adam e, alarak bu işi e, bu sene istediğini gösterdi Fenerbahçe. Şimdi görünen e, tabloda o. Kısa vadede biz bunu görüyoruz. Yani şu an için e, çok ciddi şeyler de konuşmak bence erken. Yani illaki Fenerbahçe şampiyon olacak diyemezsin. Ama tabloya baktığın zaman, rakiplerine baktığın zaman şimdi Beşiktaş hocasını tartışıyor. Galatasaray hocasını tartışıyor. Kazanamayan iki takım var karşısında Fenerbahçe'nin, Jesus'un.
E tabi durum böyle olunca bunu da gördüğü zaman diyorsun ki ya herhalde Fenerbahçe bu sene Jesus'la bu işi bitirecek diyorsun. Hoca bu güveni vermiş. İşte en büyük e, olay o. Hoca güveni verecek. Camian da arkanda olduktan sonra bu iş bitiyor. İşte Fenerbahçe'de bunlar yaşanıyor. Ali Koç, Ali Başkan, Sayın Koç geldiğinde hep hatalı kararlar verdi. Teknik adam seçiminden tutun, oyuncu seçimine kadar hatalı transferler, olmayacak işler yaptı. Ama en sonunda doğru yolu buldu.
Şimdi hem futbolda hem basketbolda lider Fenerbahçe.
Tabii her yerde başladı yani. Şimdi e, Ali Bey de hakikaten tamam yönetici olarak e, tecrübesi vardı. Aziz Başkan'ın yanında çok tecrübelendi. Ama başkan olmak farklı bir şey, lider olmak farklı bir şey. Şimdi Ali Koç yavaş yavaş o lider kimliğini de e, kazanmaya başladı. O da çok önemli. Fenerbahçe genel anlamda bir birliktelik yakaladı, hava yakaladı. Yani diyorsun ki hele hele içeride bu takım kolay kolay maç kaybetmez diyorsun. Bakın işte en son Karagümrük maçına, ya Karagümrük'ten dört gol yedin. Şimdi kim derdi Fenerbahçe'nin Karagümrük'ten dört, dört yiyeceğini? Yedi ama ne yaptı? Beşinciyi de attı. Yani biz böyle bir Fenerbahçe bu, bu sene çok göreceğiz. Yiyecek. Zaman zaman problemler var savunmasında. Ama karşılığında misliyle atacak. Öyle de bir takım oldu. Şimdi e, hocanın eline kim gelse oynatıyor. İyi de oynatıyor. Ya Rossi oynamamış, Rossi giriyor. İkinci yarı maçı alıyor. Bir de e, hakikaten tamam hocayı övüyoruz ama kadro genişliği de çok önemli. Yerli anlamda inanılmaz bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Şu anki diğer e, büyükler içerisinde en iyi Türk kadrosuna sahip takım Fenerbahçe.
Ama önceki sezonlarda bu kadar geniş kadro dezavantajını oluyordu hatta Fenerbahçe'nin.
Değildi. O işte onu tabii ama teknik adam da iş
İşte teknik adamların teknik adamlardan
Kullanabilmek, o
teknik tabii
dolayı işte oyundan
kadroyu evet kullanabilmek esas.
hocada iş bitiyor.
çıkarken küsen oluyordu.
Tabii hocada iş
Yine dönüp dolaşıp Jesus.
Antrenmanda tartışma çıkıyordu.
bitiyor.
Bir Mesut Özil, bak Emre Belözoğlu, e, Erol Bulut bir mesela Mesut Özil krizi hep var takım içinde.
Ayarlayamadın. Ayarlayamıyordun.
Gol attığı zaman da vardı, oynadığı zaman da vardı, oynamadığı zaman da vardı. E Jorge Jesus gelirken kendi senesi olduğu zaman bu yönetim kararıdır dedi, kestirip attı mesela. Herkes merak ediyor. Acaba devam edecek mi, isteyecek mi diye.
Evet.
Fenerbahçe iyi futbol oynuyor. Bu sezonun mesela en kötü futbolunu Ankaragücü maçında izledim ben. Ankaragücü maçı bu sezonun lig ve Avrupa bazında baktığımız zaman en temposuz maçıydı. Ama onu da üç sıfır kazandı. Şimdi şimdilik dedin sen mesela V T R'ye. Çünkü şimdilik güzel gidiyor, iyi gidiyor ve maç eksiğiyle yirmi üç puanla lider. Bir maç daha koyarsan kazanırsa yirmi altı puan. Yani puan farkı onu da konuşmak lazım.
Evet.
Yani yirmi üç puanla yirmi iki puanla Adana Demirspor takip ediyor ama bir puan bir maç eksik abi.
Ya daha herhalde canım
Tabii tabii.
Orada o hafta bir maç eksik.
yani daha neyin ne olacak bu köprünün altından daha çok sular akar.
Onlar rakipleriniz kazandığı zaman puan farkı bir anda beşe çıkacak.
Şimdi e, kadro geniş, rotasyon var, hepsini idare ediyor. Bir de kaybettiği zaman görelim deniliyor şimdi. E, kaybetme lüksü de olacak şimdi puan farkı açıldığı zaman.
Tabii ki kaybedecek. Tabii ki kaybedecek.
İyi oynayıp kaybettiği maçlar da olacak. Ama bir gerçek var. Ön alanda baskı kuruyor. Rakiplerini prese boğuyor.
Çok iyi.
O e, libero hattına baktığımız zaman orta sahada işte Ferdi, Lincoln, İrfan, Crespo, İsmail, Arroyo, Emre Mor, olağanüstü Karagümrük'ün de çok daha üzerine gitti.
Evet.
Ya bu e, oyuna girdiği, hamle yaptığı her maçta Emre, Emre Mor katkısı görüyoruz. E, giremeyenlere bakıyorum. Ya girenleri sayıyoruz burada işte. Sakatlıkta İsmail çıkıyor, Arroyo giriyor, Ferdi çıkıyor, Emre giriyor. Hep yerli oyuncu. İşte Batu çıkıyor, Rossi giriyor, gol atıyor. Valencia çıkıyor, Pedro giriyor. Bakıyor musun? O, o, bir de bak girmeyenlere bakıyorum. Alioski dışarıda, Arda dışarıda, Osayi dışarıda, Zayt dışarıda, Mert Hakan sakat, King sakat. Bunlar da var.
Takıma bak.
Yani böyle bir kadroyu ben en son ne zaman gördüm? Bu kadar genişini bile değil. Zico'lu Fenerbahçe'de çok müthiş bir kadro var diyorduk. O dün dönemden bu tarafa çünkü Fenerbahçe'de bir gerileme var. Transfer anlamında belki değil ama kadro anlamında. Futbol anlamında bakıyorum. Zico'nun zamanında Alex, Lugano, Carlos, Kezman, David, Aurelio, Edu, Luciano aklıma gelenler şimdi bir taraftan yazdım. Ve o kadro Şampiyonlar Ligi'nde çok e, yukarı doğru çıkmıştı
Çok iyi kadroydu.
Efsane kadro.
yani. Çeyrek finalin kapısından döndü orada. Şampiyonluk. E, dağıldı sonra. Tabii Zico'nun ayrılığı. Yani uzun bir aradan sonra böyle bir Fenerbahçe izliyoruz. Kötü zamanda ne olur dersek Fenerbahçe maçta kaybedebilir. Karagümrük maçını beş dört kaybetseydi bir şey olur muydu?
Olmaz.
Çünkü karşılıklı gidiyor, geliyor, gol atıyor, üçlüyü dörtlü yapıyor falan.
Zevk verdi.
Tabii.
Yani niye kaybetti demez. Çünkü Zik burada baktığın zaman Jorge Jesus yapar bir maçta öyle diyor. Kaybetme lüksü de oldu şimdi. Lider oldu. E bir maç eksiğini de koyduğun zaman
İstanbulspor'la oynayacak şimdi. Bir, bir önceki saat diliminde Fatih Tekke'nin teknik direktörlüğe geldiğini söylemiştik.
Fatih Tekke Hoca'yı tekrardan hayırlı olsun diyelim. Ee, yani Fatih Tekke camiayı biliyor. Fatih Hoca orada zannediyorum üçüncü gelişi. Yani yanlış olmasın. Fazlası olabilir, eksi olmayabilir. Ee, hayırlı olsun. Yeni teknik adamlar her zaman takıma bir renk katar. İstanbulspor İstanbulspor şu anda sezonda benim beklediğimden daha iyi geçti mesela.
Tabii o maçı daha ilginç hale getirecek şimdi.
Hı hı. Süper Lig'de mevcut kadrosuyla işte düşer mi, zor olur mu denildi. Aldığı puanlara bakıyorum. Zor maçlardan puanlar çıkardı.
Tabii kadrosu da yani Süper Lig ayarında değil kadrosu.
Değil ama e, sistem olarak oturmuş bir kadrosu var.
Ona rağmen tabii canım ona rağmen yani bakma sen.
Yani e, orada Osman Hoca'yı da kutlamak lazım. Hem Süper Lig'e çıkardı hem takımı bu seviyede tuttu. Hı hı. Fatih Hoca ile beraber ben çok daha iyi işler yapacağını düşünüyorum. Ama maçın favorisi yine Fenerbahçe'dir bende yani. Sonuçta e, kadro farkı ama futbol bu. Bir bakmışsınız ki Karagümrük maçına benzer bir maç izleyebiliriz mesela bak. Çok ilginçtir.
Olabilir tabii.
Ümraniye maçı, Karagümrük maçı. Bu hafta mesela Galatasaray, Karagümrük, Fenerbahçe, İstanbulspor,
Beşiktaş Ümraniye.
Beşiktaş Ümraniyespor.
Beşiktaş, Ümraniye. Bakar mısın abi?
<laughs>
İstanbul.
Rakipler hep sıkıntılı rakip. Yani İstanbul derbisi bir de altlarda altlarda olan rakipler bir de o var.
İstanbul derbisi. Üç tane. Yani İstanbul derbisi değil mi? Ya işte İstanbul takımları derbi olarak görülüyor yani aynı semtin takımı o zaman.
Aynı
İstanbul derbisi tabii canım
Altı
şehrin takımları.
İstanbul
Evet evet.
tane İstanbul takımının
Derbi doğru.
derbi, derbi tabii.
aynı haftaya denk gelmesi çok değişik yani.
Doğru.
Şu anda aklıma geldi bir anda yani.
Enteresan.
Doğru.
İstanbul'da farklı günlerde üç tane.
Mesela ikisi de Karagümrük'ten şey İstanbulspor'da çok köklü kulüp.
Tabii canım.
Tabii ki.
Hele İstanbulspor.
Karagümrük, Vefa bir dönemler baktığın zaman Eyüp Spor mesela belki seneye Eyüp de gelecek.
Bunlar çok köklü kulüpler.
Şimdi bu arada arada bir de Fenerbahçe'nin e, Rennes maçı var.
E, işte ondan da tabii bahsetmek lazım.
Ee, evet.
Yine muhtemelen kadro değişecek.
Rennes maçı önemli maç.
Bir de buradan lider çıkabilmek çok önemli, çok kritik
Ya bir beraberlikte bile
Çok önemli.
devamlılık açısından.
beraberlikte bile lider çıkacak. Grup lideri çıktığı zaman rakibiniz bir alt kademeden geliyor.
Tabii ki.
Orası da çok önemli.
Çok önemli.
Jorge Jesus'un burada mesela ben e, bir önceki maçta yaptığı gibi Arda'yı on bire atacağını düşünüyorum artık. Çünkü bu konuda hani Jesus'u neden eleştirirsin derse Fenerbahçe taraftarı sevenler de Arda neden oynamıyor? Mutlaka
Ama onu da çıktı açıkladı çok net bir şekilde. Hazır değildi.
açıklamadan açıklamadan yani fizik olarak daha iyi olması lazım dedim.
Evet.
Fizik derecesi yüksek maçlar çünkü tempo. Baktığın zaman Fenerbahçe kazandığı maçlarda hep tempoyla kazandı. O Arda olmuş olsa belki o tempoyu kaldıramayacaktı. Ama dediğim gibi yirmi küsur tane lig maçı var. Avrupa'da devam edebildiği yere kadar gidecek.
Ya İlla ki oynayacak. İlla ki oynayacak canım.
Mutlaka bir de araya Ziraat Türkiye Kupası maçları gelecek. O bize doksan dakika izleyeceğimiz maçlar olacaktır yani.
Evet.
Ee, Jesus. Şimdi Rennes maçı var. Belki tabii beraberlik bile yetiyor ama ben beraberliği oynayacağını düşünmüyorum. Jesus'un düşünmüyorum. Yani belki takım saha içinde psikolojik olarak öyle bir randıman verebilir ama teknik adamın öyle bir şeyi yok, karakteri yok.
İlla ki son maçı düşünecek bir
Kazanmaya
Şöyle ama ama şöyle
kere.
oynayan bir teknik adam.
ama şöyle bir şey yapabilir. Mesela ben Beşiktaş maçında yetmiş beş dakika galibiyet istedi. Yapılan oyuncu değişikliklerinden sonra on beş dakika beraberliği istedi.